Herkese selamlar, ben Alperen. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bir süredir Naruto videolarına ara vermiştim. Bu video fikri de bayağıdır aklımda duruyordu ki daha fazla durmasın deyip hemen listeyi hazırlamaya başladım. Bildiğiniz gibi Naruto'da birçok çağırma jutsusu var. Bunlar Kuchiyose olarak seride geçiyorlar. Ben de kendi en güçlü bulduğum on jutsuyu ele aldım. Sizler de kendi listenizi bizlerle paylaştığınızda bu videolar daha amacına yönelik hale geliyor. O yüzden sizlerden gelecek yorumları bekliyorum. Çekinmeden yazabilirsiniz. Kanala abone olarak ve katıl abonesi olarak bana destek olan herkese teşekkürler. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hashirama'nın Mokuton gücü onu özel yapan yeteneklerden biridir. Hepimiz bunu çok iyi biliyoruz. Bu güçle de bin kollu Buda heykeli, Mokujin no Jutsu gibi birçok güçlü jutsuyu envanterinde bulundurmakta. Tabi bu yeteneklerin hiçbiri çağırma jutsusu değil, onu da söyleyelim. Hashirama'nın bu listeye sondan giren yeteneği Beşli Rashomon adı verilen tamamen savunma için kullandığı bir jutsudur. Madara Kyuubi ile birleşmiş Kurama ile Hashirama'nın peşinden giderken Bijudama kullandığında Madara Hashirama'nın bu saldırıdan kaçamayacağını söylerken Hashirama ise bu jutsuyu kullanarak kendini savunmuştu. Eğer saldırıyı tamamen engellese ben listede ilk beşe koyacaktım. Fakat sadece saldırıyı başka bir yere sektirebildi. Hatta o seken bölge bayağı yerle bir olmuştu. O yüzden puanını kırıyorum ve sonuncu olarak listemize giriyor. Maymun Kral Enma normalde mitolojiye bakarsak çok çok güçlü bir mitsel varlık. Durum böyle olunca Naruto'ya geldiğinde çok güçlü bir etken olacağını düşünmüştüm ben. Fakat sopaya dönüşmekten başka bir şey yapamadığı için beklentimi hiç karşılayamadı. Diğer Kuchiyose ile gelen varlıkların fiziksel ve boyutsal olarak yaptıklarına bakarsak Enma sopaya dönüşüp Kurama'yı az ileri itmek, bir de kutsal ağacı parçalamak dışında pek bir işlevi yok diyebiliriz. Tüm bu seriye kattığı fiziksel veya işlevsel olaylara baktığımızda ben onu listede dokuzuncu sıraya uygun görüyorum. Aslında bakarsanız Ibuse listede bulunan çağırma jutsuları arasında belki de en az bilgiye sahip olduğumuz hayvan olabilir. Birçok köyün yıkımında başrol alan Hanzo'nun başı sıkıştığında sürekli Ibuse'yi kullandığını, Hanzo'yu gördüğümüz tüm sahnelerde bizlere yansıtıldı. En büyük güçlerinden biri zehirli bir gazı büyük bir bölgeye yayabilmesidir. Hatırlarsanız Kankuro gibi isimleri resmen hareketsiz bırakmıştı. Onların yardımına da Naruto evreninin kılıç ustalarından biri olan Mifune yetişti. Ibuse çok bariz, çok saf ve kendini kullandırmaya açık bir varlık. Bu durumu Hanzo çok iyi kullanıp kendi lehine birçok yerde yardımına başvurdu. Tahmini olarak konuşursam aslında Katsuyu çok net ilk dörtte beşte olacak bir varlık. Bunun nedeni Tsunade ve Sakura'nın güçlerini birleştirerek Katsuyu'yu çağırdıkları sahneden alıyorum. Hem Tsunade hem Sakura Byakugo mühürlerini açıp güçlerini birleştirmesine rağmen Katsuyu'nun sadece onda birini çağırabildiler ki o boyut bile inanılmaz büyüktü. Farazi konuşursak Katsuyu'nun gerçek boyutu bin kollu Buda heykeline çok yakındır diye tahmin ediyorum. Fakat bunu işin içine sokmadan değerlendirdiğimde ben ona yedinci sırayı uygun gördüm. Fiziksel olarak çok bekleneni veremese de defansif ve iyileştirme özellikleriyle benzeri bulunmayacak bir çağırma hayvanıdır.
行くぞ、さ口寄せの術。
これならチャクラをぶんどられながらでも戦える。
おお、これはありがたい。
Gamabunta'nın çok güçlü olduğu aslında daha ilk bölümlerdeyken bizlere çok net yansıtıldı. Minato'nun Kyuubi'yi durdurmak için çağırdığı sahnede, Naruto'nun Shukaku ile Gaara'yı yenmek için savaştığı sahnelerde veya Jiraiya'nın Orochimaru ile savaştığı sahnelere bakarsak hep karşımıza Myoboku Dağı'nın en güçlü kurbağalarından biri olan Gamabunta çıkıyor. Tek bir kılıç darbesiyle Shukaku'nun kolunu koparabilecek kadar güçlüyken aynı zamanda onu fiziksel olarak tutabilecek kadar kuvvetli bir varlık. Listede daha ileride olabilir miydi tartışılır. Ben en son listemi düzenlerken en fazla altıncı sırada ona yer verebildim. Manda, Katsuyu ve Gamabunta üçlüsüne baktığımızda aralarındaki en güçlüsünün rahatlıkla Manda olduğunu söyleyebilirim. Naruto Klasik'te çok hızlı bir hamleyle önce Katsuyu'yu sıkıştırıp üstüne Gamabunta'yı tutabilecek kadar güçlü. Eğer araya Tsunade girmese ve Gamabunta'nın kılıcını kullanmasa çok hızlı bir şekilde ikisinin işini de bitirecekti. Bunu göz önüne aldığımızda bence çok rahat ikisinden de güçlü. Zaten varlık olarak bir yılan olmasıyla hem zehriyle hem çevikliğiyle çok kuvvetli bir çağırma jutsusu olduğunu düşünüyorum. Listeye beşinci sıradan girebilecek diğer çağırma jutsumuz ise ikinci Kazekage Gengetsu'nun Genjutsu yapmak için çağırdığı Ohamaguri'dir. Tam olarak ne kadar kuvvetli olduğunu bilemiyoruz. Fakat Onoki ve Gaara gibi güçlü isimlerin yanında Birleşik Shinobi ordusuyla resmen dalga geçmişti. Tahmini olarak listede beşinci sıraya koymanın mantıklı olacağını düşündüm. Ama siz daha ileri ya da daha geri koyabilirsiniz. Orası tamamen size kalmış.
いや、だから言ってる。さっきから言ってる。あの大ハマグリも蜃気楼だ、バカ。
Dördüncü sıra sizleri biraz şaşırtabilir. Fakat söyleyeceğim şeyler sizleri tatmin edebilir. O yüzden biraz bu kısmı dinlemenizi rica ediyorum. Öncelikle Gamaken'in Gamabunta kadar güçlü olmasa da neredeyse onun kadar güçlü olduğunu söylemek mantıksız olmayacaktır. Dev Kimeralar Gamaken'i acayip zorlamış, hatta neredeyse öldürecekken Jiraiya yardımına yetişip kurtarmıştı. Bunu bir kenara alırsak Pain Naruto savaşında yine Pain çağırma jutsuyla bu hayvanları çağırmış, Gamabunta başta olmak üzere Gamaken ve Gamahiro bile bu hayvanları zapt edememişti. Bu kadar güçlü olmasındaki en büyük olay sürekli bölünerek sayısının aritmetik olarak artması. Tüm bu yaptıklarına baktığımızda gerçekten ele avuca sığmayan çok güçlü bir çağırma jutsusu karşımıza çıkıyor. Ben ilk başta onuncu sıraya koymuştum. Fakat tekrar bir gözden geçirdiğimde rakipleri için ne kadar kanser olabileceğini yeniden hatırlamış oldum. Benim listemde dördüncü sırada. Fukasaku ve Shima'ya değinmeden şu iki durumdan bahsedip öyle geçiyorum. Kurama bildiğiniz gibi Obito tarafından çağrılmıştı. Ama ben tam bu durumu Kuchiyose olarak düşünmediğim için listeye eklemedim. Yoksa üçüncü sıraya koyardım. Bir diğer jutsu ise Shikifujin. Normalde bu yetenek bir mühür jutsusu. Ama mühür yapılmadan önce bir Shinigami'yi dolaylı yoldan çağırmış oluyorsunuz. Bu mantıkla düşünürsem ben listede üçüncü sıraya koyarım. Fakat tam bir Kuchiyose no Jutsu olmadığını söylemeden geçmeyelim. Bunlara da değindiğimize göre Rinnegan'a sahip karakterleri bile Genjutsu altına alabilen bu ikiliyi övmeden olmaz. Bu müthiş Genjutsu yeteneğiyle kalmayıp enteresan birkaç şeye de sahipler. Mesela Fukasaku Gamabunta'yı kaldırıp fırlatacak kadar müthiş bir fiziksel güce sahip. Shimada birkaç işlevsel jutsu yapabiliyor. Zaten bildiğiniz gibi Senjutsu çakrasına doğuştan sahipler. Ama işin püf noktası bu ikili birleştiğinde ortaya çıktığı için listeye birlikte girdiler. Her güç sıralamasını fiziksel güç olarak ya da hız olarak algılamamak lazım. Böyle bir Genjutsu'ya sahip bu ikiliyi ben her türlü üçüncü sıraya koyarım.
ジライア先生、あんたにこんな現実があったとはな。
大丈夫ですかの。
Gedo Mazo için söylenecek pek bir şey yok. Akatsuki'nin dokuz kuyruklu canavarı da yakalayıp bu statüyü canlandırmak için kurulduğu bilgisine sahibiz. Yahiko'nun öldüğü sahnede ortaya çıkışıyla ne kadar tehlikeli olduğunu görürken Obito çağırdığında çok büyük boyutta olmasına rağmen inanılmaz hızlı olduğuna tanık olmuştuk. Sonra olanları biliyorsunuz zaten, durdurulamaz bir hale geldi. Listede birinci mi olur ikinci mi olur diye çok düşündüm ama neden birinci sıraya koymadığımı birazdan daha iyi anlayacaksınız. Yoksa bu iki yetenek diğerlerine göre çok büyük farkla daha güçlüler. Naruto serisinde büyük bir sahne süresi alan Gedo Mazo listemizde ikinci sırada yerini aldı.
口寄せゲドマゾ。
行け、ゲドマズ。
Edo Tensei çok net bir şekilde listede birinci sırada olmalıydı. Zaten dört Hokage'yi çağırsak bile listede bulunan tüm hayvanları ya da varlıkları duman ederiz. Bu arada Edo Tensei'nin bir çağırma jutsusu olduğunu bilmeyen varsa onlara da şu sahneden gösterelim. Kabuto bu sahnede tabutları çağırmak için çok net bir şekilde Kuchiyose kullanıyordu. Bunların dışında Edo Tensei şöyledir, böyledir diye anlatmanın pek akıl kârı değil zaten. Her şeyini sizler de biliyorsunuz. Listemizin böylelikle sonuna geldik. Katılmadığınız yerleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
江戸転生の術。仙台の火影たちが。